Evet Zehra Hatun. Ne yapıyorsun? Nerelerdeyiz? Karnımızı doyuruyoruz.
Hala hala Fransa sınırları içindeyiz.
Bir oteldeyiz.
Otelde değiliz.
Bugün bizim için çok önemli bir gün. İlk kez ailece cesaret ettik ve yurt dışı gezisi yapmaya karar verdik. Yani gezi derken arkadaşımıza gelip kalmaktan bahsetmiyorum.
Baba.
Arkadaşımızın arabasını aldık sağ olsun. Buradan Barcelona'ya gideceğiz. İki gün tatil yapacağız beraber. Bu biraz bizi endişelendirse de önceden şu an iyiyiz yani.
Bir cahil cesareti geldi diyebiliriz açıkçası, öyle söyleyelim yani. Ee, kendi adıma söyleyeyim, yabancı dilim olmadığı için e, ben bu konularda biraz e, ürkeyim, korkam. Yani çok fazla yanımda bilen biri olmadan yurt dışıyla alakalı gezebileceğimi çok düşünmüyordum ama hatunum sağ olsun öyle bir gaza geldik.
Kuzeydoğu yönünde ilerleyin.
Şu anda Fransa sınırlarındayız. Güney Fransa'dayız. İspanya'ya, Barcelona'ya doğru, e, Katalonya'ya doğru yola çıkmış bulunmaktayız. E, oradan otelimizde yerimizi ayırttırdık. İki gecelik <laughs> Noel günü ayın yirmi dördü, yirmi dördüne kadar oradayız. yirmi dördünde akşamleyin tekrardan aile dostlarımızın yanına, ablamızın, abimizin yanına Noel gecesine tekrardan eşlik edeceğiz. Onlara döneceğiz. Ama bizim için dediği gibi Hatun'un çok çok, benim için özellikle söyleyeyim, çok çok önemli. Çünkü ben gerçekten bu şekilde bir şey yapabileceğimizi pek, e, düşünmüyordum. Yani turlarla falan gezeriz diye düşünüyorduk ama e, bu İspanya'dan Fransa'ya sorunsuz bir şekilde dönebildiğimiz takdirde ben herhalde bundan sonra tura falan çok ihtiyaç duyacağımızı düşünmüyorum. Hatun ne dersin? Gittiğimiz yerde araba kiralama sistemleri falan da var çünkü otel kiraladığımız programın içerisinde. E, onlar da gayet uygun fiyatlar. Yani bizim paramıza göre bile uygun ki paramızın maalesef hiçbir değeri olmadığı için buralarda bizim paramıza göre bile uygun bir e, program var. Oradan Booking, yani oradan kiraladık otelimizi. Araba kiralamaya da günlük olarak yüz elli lira falan yazıyordu ama sağ olsun Ünal abilerin araba, iki tane araç var onlarda. Kaşkay'ı aldık ve Fransa'dan İspanya'ya doğru yola çıkmış bulunmaktayız. İnşallah bu videonun devamında bir problem olmadan İspanya'nın güzel yerlerini, daha doğrusu Katalonya'nın yani Barcelona'nın güzel yerlerini biraz biraz gezerek, size de biraz biraz böyle videolar çekerek bize ve eşlik etmenizi sağlayacağız diyelim. Biz karnımızı doyuralım.
Ben doyurdum bile.
Ben daha yemediğim video çekeyim derken inşallah ilerleyen devam ilerleyen bölümlerde problemsiz bir şekilde karşılaşmak ümidiyle diyelim. Hoşçakalın. Biz yola devam edelim. <laughs> Katalonya'dayız. Katalonya'dayız. Yemek yiyelim dedik. Otele yerleştik. Otelle alakalı bilgiler de tekrardan vereceğiz. Otele yerleştik. E, otele, otele yakın yüz metre yüz elli metre yakın yerde güzel bir restoran olduğunu söylediler. E, bize göre yemekleri yedik değil mi Hatun?
Aynen. Köfte ve biftekti.
Evet, ben kendi işime göre dana... Ben ne yedim ya?
Dana biftek parçalarıymış benim yediğim. Dana, özellikle söylüyorum, e, Almanya'da, özür dilerim, Fransa'da o domuz sucuğu muymuş ne denedim. İki gün midem yandı çok kötü derecede. Kesinlikle kesinlikle bir daha bu saatten sonra herhalde yemem diye düşünüyorum. Hatun sen ne yedin? Ne yapıyorsun gene Aslan Ege'yle uğraşmaktan tabii ki yemek sırası bulabildiysen.
Ee, Ben ev köftesi yedim. Yani eee, hani bu çevrede belki de değil, yani Fransa'da ya da İspanya'da bizim böyle ağız lezzetimize en yakın şeydi yediğimiz. İyiydi yani çok, biz baharat bakımından çok fazla.
O geldiğimizden beri böyle çok uykusu var. Uyumak istemiyor. Yolda da uyumadı. Fransa'dan İspanya'ya gelirken, Barcelona'ya gelirken yolda da. Aa, çek ağzını oradan. Değdirme ağzını. Değdirme ağzını. Pis çünkü babacığım. Evet hatun.
Biz yemeklerimize çok fazla baharat katıyoruz. Belki de ondan kaynaklanıyor. Sadece biraz tuzsuzdu, baharatı yoktu. Onun dışında güzeldi yani. Zaten tabakları sildik süpürdük.
Ben biz şimdi buradan nereye gidiyoruz?
Ee,
Sagrada Familia mıydı?
olabilir. Aslında onun için yarına bilet aldık ama önünden bir geçebiliriz.
Aynen.
Yürüyüş yaparız. Sonuçta bugün biraz geç kaldık. Ee, akşam oldu artık.
Evet, saat şu anda
Genel olarak yarın ve öbür gün gezeceğiz. İki gün. Dolu dolu iki gün.
evet. Saat... Buraya saat birde falan varmayı planlıyorduk ama Aslan Ege Bey'in sağ olsun çok fazla yolda duraksattığı için <laughs> bizi ondan dolayı biraz fazla geç kaldık. Otele yerleştik, yemeğimizi yedik. Şimdi biraz gezmeye gidiyoruz. İnşallah bundan sonra bir problem yaşamadan döneriz diye düşünüyoruz. Hadi hoşçakalın. Evet Hatun.
Sokakları keşfetmek bizim işimiz.
Barcelona, Barcelona diye. <laughs>
Dil bilmesek de hallederiz.
Aynen. Güzelce yemeğimizi yedik. Barcelona sokaklarında eski tarihi konutlar çok fazla yok. Yani bu şuralarda görebildiğim kadarıyla çekmeye çalışayım. Biraz da tabii ki acele etmeye çalışıyoruz. Nedir o?
Meşhur yemeğiymiş.
Buranın meşhur yemeği.
Evet, aynen. Biz de deneyeceğiz.
Pekala. Ya az önce zaten yemek yedik. Aklımız yediklerimize değil yiyemediklerimize kaldı değil mi? <laughs> Geçmeyin işte. Bir biz miyiz malak yani kırmızı ışıkta bekliyoruz. Geçmeyin işte. Yani şöyle söyleyebilirim. Yaklaşık iki saattir buradayız. Ee, Fransa'da olan hiçbir şey burada yok. <laughs> Öyle söyleyebilirim. Yani ikisi aslında birbirinden biraz farklı. Tam zıt diye, diyelim daha doğrusu. Neden? Ee, Fransa ne kadar kuralcı ve nizami ise, e, nizami ve soğuksa diyelim insanlarla. Ama burası da tam tersi. E, daha samimi ancak e, Kural biraz daha Fransa'ya göre, hatta biraz daha değil. Kurallar Fransa'ya göre çok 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 esnek gibi duruyor en azından trafik olarak. Çünkü İstanbul trafiğini görmüş gibiyiz. Buraya geldiğim zaman Fransa çok nezih, çok elitti. E, yani insanlar birbirine korna dahi çalmıyor. Korna çalacak aslında bir trafik sıkışıklığına da uğraşmıyor. Onu söyleyebiliriz. Ama buraya geldiğimizden beri İstanbul trafiğinde gibiyiz. Değil mi Hatun?
Ama Barcelona'nın sokakları ve evleri çok güzel gerçekten.
Gerçekten trafik var.
Apartman kültürü var anladığımız kadarıyla ama apartmanlar çok süslü ve güzel, ilgi çekici.
Evet, tamamıyla apartman. Evet. La neydi bir daha söyle bakayım.
La Sagrada Familia.
La Sagrada Familia'ya doğru yolculuk devam.
Es la historia de un amor como no hay otro igual, que me hizo comprender todo el bien, todo el mal, que le dio luz a mi vida, pagándola después.
Ay, qué noche tan oscura, todo se me ha de volver.
Ya no estás más a mi lado, corazón. En el alma solo tengo soledad. Y si ya no puedo verte, porque Dios me hizo quererte para hacerme sufrir más.
¿Dónde estás? ¿Dónde estás, Yolanda? ¿Qué pasó? ¿Qué pasó, Yolanda? Te busqué, te busqué, Yolanda. Y no estás, y no estás, Yolanda. ¿Dónde estás? ¿Dónde estás, Yolanda? ¿Qué pasó? ¿Qué pasó, Yolanda? Te busqué, te busqué, Yolanda. Y no estás, y no estás, Yolanda. Tus ojos me miraron, tus labios me besaron, con ese como ardiente, ardiente de mujer. La luz de tu mirada, el fuego de tus labios, flecharon a mi pecho y de ti me enamoré. ¿Dónde estás? ¿Dónde estás, Yolanda?
No, uh,
¿Qué pasó? ¿Qué pasó, Yolanda? Te busqué, te busqué, Yolanda. Y no estás, y ¿Qué pasó? ¿Qué pasó, Yolanda? Te busqué, te busqué, Yolanda. Y no estás, y no estás, Yolanda.
Ya no estás más a mi lado, corazón. En el alma solo tengo soledad.
Y si ya no puedo verte, porque Dios me hizo querer para hacerme sufrir más.
Siempre fuiste la razón de mi existir. Adorarte para mí fue religión.
En tus brazos encontraba el amor que me brindaba
Es la historia de un amor como no hay otro igual, que me hizo comprender todo el bien, todo.
Barselona'da ilk günün akşamındayız. Neredeyiz Hatun?
La Sagrada Familia eşliğinde kahve iç.
Las Kahve hemen şöyle manzara kameramızın yönünü çevirip Barcelona, Barcelona. Barcelona üstü açık otobüslerle böyle geceleyin tur yaptırıyorlar. Buradan yukarıya doğru kameramızı yavaştan yukarıya doğru kaldırırsak manzaramızın kalitesi yukarı gittikçe resmen artıyor. Çünkü mükemmel bir işçilik var. Daha tarihiyle alakalı ve içinin gezintisini yarın yapacağız. Tarihiyle alakalı yarın bilgi vermeye çalışacağız. Ee, aha bu, bu bak bir tane daha otobüs geliyor. Devamlı. Otobüslerin çoğunda Türkiye'de, İstanbul'daki gibi aslında neredeyse her yerde hep Japonlar var. Bunların olmadığı yer muhtemelen yoktur herhalde diye tahmin ediyorum. Şimdi e, bütün müzelere girebilmek için online olarak bilet alabiliyorsunuz. Aslında giriş kişi başı bizim paramıza göre altı yüz T L'ye denk geliyor La Sagrada Familia'ya girebilmek için. Ama Hatun dün farklı yöntemler buldu sağ olsun. Yani bugün farklı yöntemler buldu. Biletimizi aldı. Ee, çok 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 uygun bir fiyat aldı ikimiz adına, yani ailecek biletimizi iki çok uygun fiyat aldı. Kaçı aldı, nasıl aldı, nereden aldı? Yarın onları size anlatır herhalde. Hatun, anlatır mısın?
Hepsi detaylarda.
<laughs> Tamam. Onları yarın size anlatacak. Biz bugünlük bu akşamın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, güzel böyle zaten standları gezdirdik sizlere. Hadi bir an önce sabah ola hayrola diyelim. Hoşça kalın efendim.